Skyblock ikinci bölüme hoş geldiniz. Evet, şimdi maden şeye yapacağız. İlk önce şunları şöyle bir fidanlarımı şunları şöyle bir ekelim. Arkadaşlar bu arada bakın altın set oldum. Nasıl olmuş? Yorumlarda yazarsınız. Farmıma hemen gireyim. Ay farm diyorum. Yani taşla biraz alanımı genişleteyim. Hemen şöyle şuraya küçük bir ev mi yapsam? Yok ya da. Hemen arkadaşlar şunları koyalım. Şimdilik adamız böyle olsun. Alta kökler mi salmış? Arkadaşlar adam bu arada çok güzel. Bayağı büyük yaptım. Hemen taşlarımızı kıralım. Kömürümüz var şu an. Şuraya geçelim, kıralım. Kıralım taş, yine taş. Taş, taş. Güzel bir cevher var. Elmas falan. Kömürüm de var. Lapis. Bakayım nelerim var. Bir elmasım var. Demir bloklarla adamı blok yapalım.
Acaba adamı biraz daha genişlet. Sonra o demir çubuklarla etrafını kapatacağım. Arkadaşlar öyle yapalım. En sonunda. Uf, altın. Alırım. Arkadaşlar şimdi bize bunlar yeter. Fırınımızı açalım. Altınımızı koyalım. 11 tane yakıt depomuz var. Sırada altınlarımız olurken biz de adamızı yapalım. Şöyle şey yapacağım. Kendime şuraya bir balkon yapacağım. Demir çubuklardan. Du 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 bu du du çu çu çu. Ay. Dur şunu kıralım. Hemen. Tamam, burasını böyle yapalım. Buraları da böyle kapatalım. Demire çabukluktan parmakla balkonumuz hazır. Böyle biraz adamın etrafını kapatayım. Düşmeyeyim diye arkadaşlar. Hemen. Allah! Düştük inşallah. İtemlerim. Oh, gitmedi itemlerim. Bakın arkadaşlar, bundan bahsediyorum. Özellikle burayı böyle kapatacağım.
Şurayı koyma ya. Uf, çok güzel o. Arkadaşlar şurada bir balkon, bir burada var. Bakın bir tane şurada var. Bir tane de burada var. Çok güzel. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.